İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Batı Ermenistan Ulusal Meclisi otuz dokuzuncu oturumu gerçekleştirildi. Batı Ermenistan Başbakanı Seda Melikyan, Batı Ermenistan dine ve dile bakılmaksızın kendi topraklarında yaşayan yerli Ermenilerden sorumludur. Ermenistan Cumhuriyeti hükümeti yerinden edilmiş Artsakh vatandaşları için konut satın alma destek programına iki milyar dram tahsis edecek. Batı Ermenistan'ın en uzun nehri Halis Kızılırmak otlağa dönüştü. Uruguay'daki Batı Ermenistan konsolosu Pablo Taylyanyan'ın taziye mesajı. Batı Ermenistan'da eğitim, Nahiçevan Kız Okulu, Ermenistan'ın tarihi ve kültürel hazineleri, Zorats Taşlar. üç Kasım'da Batı Ermenistan Ulusal Meclisi'nin farklı ülkelerden milletvekillerinin katıldığı otuz dokuzuncu oturumu gerçekleşti. Oturumun gündeminde Ulusal Meclisi Düzenleme Kanunu'nda oturum düzenleme usulünün değiştirilmesine ilişkin öneriler, iki bin yirmi üç yılında yapılacak Ulusal Meclisi seçimlerinin prosedürünün tartışılması ve güncel konular yer aldı. Milletvekilleri Pablo Taylanyan, Simon Daronyan, Ara Keşişyan, Gayane Tadevosyan ve Başbakan Seda Melikyan önerilerde bulundu. Milletvekilleri görüşmelere Aralık ayına kadar devam etme kararı aldı. Milletvekili Razmik Haçatryan, yapılması Aralık ayında planlanan ikinci toplantının sekizinci Genel Kurulu toplantısının Lyon'da yapılmasını önerdi. Öneri oy birliğiyle kabul edildi. Ulusal Meclisi Başbakanı Nelli Harutyunyan özetleyici bir konuşma yaptı. Batı Ermenistan'ın meydan okumaları konulu konferansı özetleyen Başbakan Seda Melikyan, özellikle yürütme organını ilgilendiren en önemli noktaları sundu. Konukların konuşmaları dikkate alarak Başbakan Melikyan daha kapsamlı bir şekilde bir dizi soruyu ele aldı. Bunlardan biri, biz kimiz ve neden Batı Ermenistan vatandaşları tam vatandaş olarak algılanmıyor? Başbakan özellikle şunları söyledi. Batı Ermenistan bin dokuz yüz yirmide Nubar Paşa'nın kurduğu, fiilen ve hukuken tanınan, topraklarımız işgal edilmiş olmasına rağmen yasal bir statüye sahip bir devlettir. Doğu Ermenistan, Cavahk, Nahiçevan ve Artsakh birlikte Batı Ermenistan'dır. iki bin yirmi birde Batı Ermenistan Ulusal Meclisi sınırlar konusunu önceden belirlenmeden ve yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz doksanda ilan edilen Ermenistan Cumhuriyeti'ni tanıyan ve Batı ve Doğu Ermenistan arasındaki ilişkiler hakkında bir yasa kabul etti.
Böylece bin dokuz yüz doksan bir yılında ilan edilen Ermenistan Cumhuriyeti hükümetini de fiilen tanıdı. Konuşmasının sonunda Başbakan Melikyan, Batı Ermenistan'da yaşayan Ermenice konuşmayan yerli Ermeni nüfusa değinerek dine ve dile bakılmaksızın Batı Ermenistan'ın onlardan sorumlu olduğuna dikkat çekti. Ermenistan'da iki bin yirmi üçte devlet bütçesiyle Artsakh Cumhuriyeti'nin farklı bölgelerinden yerinden edilmiş ailelerin konut satın alınabilirliği için devlet destek programına iki milyar dram tahsis edilmesi planlanıyor. Bunu Ermenistan Cumhuriyeti Çalışma ve Sosyal İşler Bakanı Narek Mkırçyan, Ulusal Meclisi Daimi Komitelerinin ortak oturumunda dile getirdi. Bakan, iki bin yirmi üç yılında Artsakh Cumhuriyeti bölgelerinden yerinden edilmiş ailelerin konut satın alması için devlet desteği projesi planlanmaktadır. iki bin yirmi üç yılında bu proje için iki milyar dram bütçe ayrıldı, dedi. Satın alınacak veya inşa edilecek mülkün mülkiyet haklarının tescil ücreti de sübvanse edilecek. Artsakh halkının sorunlarıyla her zaman ilgilenen Batı Ermenistan, onların haklarının korunmasıyla uğraşmaktadır. Tüm Ermenilerin haklarının korunması için uluslararası arenada tutarlı çalışmalar yürütüyoruz ve bugün Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne üç yeni başvuru gönderdik. Sivas'tan doğan ve Karadeniz'e dökülen bin üç yüz elli beş kilometre uzunluğu ile Batı Ermenistan'ın en uzun nehri Halis Kızılırmak son zamanların en kurak günlerini yaşıyor. Su seviyesinin oldukça düşmesiyle ırmak adeta otlağa dönüşürken ortaya çıkan manzara herkesi korkuttu. Kızılırmak'ın geçtiğimiz yıl kış aylarında bol kar yağmasıyla ilkbahar aylarında su debisi pik noktaya ulaşmıştı. Kızılırmak üzerinde bulunan ve ırmak ile özdeşleşen tarihi Eğri Köprü'nün on sekiz gözünden de sular coşkulu bir şekilde akarken şimdilerde köprünün ayakları otlarla kaplandı. Nehrin yedi ay önce çekilen görüntüyle şimdi çekilen görüntüsü kuraklığı gözler önüne serdi. Artık yeraltı sularının çekilmesi, tarımsal sulamaların fazlalaşması kuraklık safhasına getirdi. IŞİD'in Şiraz kentinde gerçekleştirdiği terör saldırısının ardından Batı Ermenistan Cumhuriyeti'nin Uruguay'daki konsolosu Pablo Taylanyan, İran'ın Montevideo Büyükelçiliği'nin taziye defterinde taziye mesajı yazdı. Taylanyan taziye mesajında şunları kaydetti. Barbarlık hiçbir zaman halklarımız tarafından hoş karşılanmadı. Bugün biz de yastayız çünkü Şiraz'ın kurbanları bizim de kurbanlarımızdır. Bin yıllık dayanışmamız ve kardeşliğimiz dünyanın sonuna kadar devam edecektir. İran İslam Cumhuriyeti'nin bir dostu ve Batı Ermenistan Cumhuriyeti'nin bir konsolosu olarak bugün tüm İran halkını sıkıca kucaklıyorum. Pablo Taylanyan.
Resmen Vartanants Okulu olarak adlandırılan Nahiçevan Kız Okulu, Nahiçevan şehrinde kızlar için bir Ermeni ruhani eğitim kurumuydu. Kız Okulu bin sekiz yüz yetmiş ikide açıldı. Nahiçevan şehrinde Surp Gevorg Kilisesi'ne bağlı olarak faaliyet gösteriyordu. bin sekiz yüz seksen beşten bin sekiz yüz seksen altı yılına kadar ve bin sekiz yüz doksan altı ile bin dokuz yüz beş yılları arasında çeşitli nedenlerle kapatılmıştır. Eğitim merkezi bin dokuz yüz on beş yılına kadar faaliyet göstermiştir. Önce tek sınıflı, sonra iki sınıflı bir okul oldu. bin dokuz yüz on üçten itibaren ilkokul haline geldi. Her yıl elli ila yüz doksan öğrenci okulda eğitim aldı. Ünlü megalitik yapı olan Zorats Taşlar adlı anıt, Sünik bölgesinin Sisyan kentinin yakınlarında yer almaktadır. Zorats Taşlar, Ermenistan'daki eşsiz tarihi ve kültürel yapılardan biri olarak kabul edilir. Anıt hakkında birçok hipotez var. Ermenistan Cumhuriyeti hükümetinin kararına göre anıta Karahunç adı verilmiş. Ayrıca anıt devlet kararıyla rasathane olarak onaylanmıştır. Devlet kararı araştırmacı akademisyen Paris Herouni'nin bin dokuz yüz doksan yıllarda yaptığı kazılar sonucunda doğrulandı. Paris Heruni kazı ekibiyle birlikte anıtın üç olası işlevini ortaya koydu. Ona göre Zorats Taşlar anıtı pagan Ermenistan'ın ana tanrısı olan Arın ve onun yardımcısı yazı, bilim ve sanat tanrısı Tire adanmış bir tapınaktı. Tapınak gelişmiş bir gözlemevi ve üniversite olmuş. İsviçreli bilim adamı Kleiner, Avrasya Astronomi Birliği Başkanı Rus Profesör Boçkaryov ve Paris Heruni araştırmalara dayanarak Zorats Taşlar anıtının yedi bin beş yüz yaşında olduğu ve dünyanın ilk ve en eski gözlemevi olduğu sonucuna varmışlardır. Bugün için bu kadarını öngördük. Şimdi size Ermeni halk şarkısı olan Esor Şapat Eğnir eserini sunuyoruz.
Այսօր շաբաթ եղնիր, էկվան կիրակի, յարս դռնեն անցներ, երթար կրակի։ Յարս դռնեն անցներ, երթար կրակի։
Eserin tamamını web sitemizden izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.